Şuna bak, zavallı Pertev. Bir cumartesi gecesi bile köle gibi çalışıyorsun. Çalış çalış Pertev. Ömer Bey sana bu yüzden bu kadar para veriyor.
Melek, özgür ve bağımsız olmaktan hoşlanmanı anlıyorum. Bir cumartesi gecesini evde geçirmekten hoşlanmanı da. Ama bir dekolte kıyafet giysen de ben de cumartesi gecesi evde kalmaktan hoşlansam.
Hadi Pertev, gel de gerçek bir melodram seyredelim.
Yo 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 yo, ablanın düğün kasetini bir kere daha seyredemem.
Hayır Pertev. Bu gerçekten insanın içini parçalayan, kalbini delik deşik eden bir film. <laughs> Dün gece Türk sinemasında Ömerciğin filmini kasete aldım.
Bana bunu niye seyrettiriyorsun ki? Ben de Ayşeciğin üzüntüsünü üstümden atamadım.
E, beni arabanla evime kadar getirdiğin için çok teşekkür ederim Derya.
Ömerciğim, bu benim için bir zevkti.
E, şey... Oo, saate bak. Amma da geç olmuş ha. Üstelik yarın çok erken kalkmam lazım.
Olsun, biz de sabaha kadar uyumayız, olur biter.
E, Derya, biz daha yeni tanıştık. E, üstelik ki ben galiba içkiyi biraz fazla kaçırdım.
Ömer, yoksa hayatında biri mi var?
E, evet.
Kim?
Bilmiyorum.
O zaman biz de ona bir şey söylemeyiz, olur biter.
İyi geceler Ömer Bey. Aa! Aman Allah'ım! Buna inanamıyorum, hem de bizim evimizde.
Ş- şey ben sizi tanıştırayım mı?
Ömer Bey, farkında mısın bilmiyorum ama yukarıda senin sorumluluğunda üç masum çocuk var. Umarım bu yaptığının iyi bir açıklaması vardır.
Ömer, yoksa hayatındaki kadın bu mu?
Yok canım, elbette hayır. O benim dadım.
Ha, pek de sert dadıymış.
Bana bak şekerim. Bu evde böyle transparan kıyafetler giyerek Ömer Bey'in aklını başından alacak basit görünüşlü birine ihtiyaç yok. Tamam mı? Ben ne güne duruyorum burada?
Bak Melek, düşündüğün gibi değil. Ben şey yani Reklamcılar Derneği'nin partisine birlikte gitmiştik ve ben orada çok az içtim. Daha... Dur bir dakika ya. Ben niye sana bunları açıklıyorum ki? Sen benim karım mısın?
Bu kadar kırıcı olabileceğin aklımın ucundan geçmezdi Ömer Bey. Her şey bitti. Ben annemin evine gidiyorum.
Bir dakika. Ben niye gidiyormuşum? Ben bir şey yapmadım ki. Annem buraya geliyor.